Merhaba, ben e, Doçent Doktor Ant Algül, İstanbul Aydın Üniversitesi İletişim Fakültesi Görsel İletişim Tasarım Bölüm Başkanıyım. Görsel İletişim Tasarım Bölümünün temel amacı iletişim ve medya sektörüne uygulamayı bilen nitelikli insan yetiştirmek. Derslerimizin yüzde doksan dokuzu bilgisayar ortamında, bilgisayar laboratuvarlarında gerçekleştirilmekte. E, bu kapsamda ders programımız iletişim e, ağırlıklı e, iletişim ve medya sektörünün ihtiyacını karşılayacak şekilde masaüstü yayıncılık, web tasarımı, üç boyutlu animasyon, üç boyutlu modelleme gibi çeşitli e, dijital e, ortam tasarımına yönelik derslerimiz mevcut. Biz aslında fakülte olarak e, uygulamaya ağırlık veriyoruz, önem veriyoruz. Bunun bir göstergesi olarak da e, V R Lab atölyemiz var, reklam atölyemiz var, e, P R atölyemiz var. Bu atölyelerde öğrenciler e, ders içeriklerinde öğrenmiş olduğu bilgileri uygulama, tatbik etme imkanı buluyor. Bu da öğrenciye mezun e, olduğunda aslında iş e, yaşamına e, hazırlık, e, hazırlanmasını sağlıyor, hazır olmasını sağlıyor. İlgilenen tüm adayları fakültemize bekliyoruz.